Selam. Bugün senin için fizik ders kitabından seçtiğimiz elektrik ve manyetizma bölümlerine hani şöyle bir yakından bakıyoruz. Amacımız ne? Bu görünmez ama her yeri saran güçlerin sırlarını çözmek. Nasıl işliyorlar, aralarındaki o ilginç bağlantı ne onu anlamak.
Aynen öyle. Şeyden başlayacağız. Statik elektriğin o küçük çıtırtılarından, sonra evimizdeki prizlere, akımlara, oradan da hani görünmez dalgalarla haberleşmeye kadar uzanan bir macera olacak bu. Senin için hazırladığımız bu kaynaklar da modern dünyayı şekillendiren bu temel kavramlara iyi bir giriş yapıyor aslında.
O zaman hemen başlayalım. En temelden girelim konuya. Durgun yüklerin dünyası yani elektrostatik. Kaynaklarda hatırlatıyor, her şey atomlarla başlıyor, İçlerinde pozitif protonlar var, bir de negatif elektronlar.
Evet, normalde bunlar dengede. Artı yük sayısı eksi yük sayısına eşit. O yüzden atom nötr diyoruz.
Peki bir şey nasıl elektrikle yükleniyor? Hani kazağımızı çıkarırken çıtırdar ya.
İşte o, mesela sürtünmeyle yüklenme. En bilinen yol bu. Yün kazağı çıkarırken elektronlar bir yüzeyden diğerine atlıyor. Ya da balonu saça sürtmek. Aynı mantık. Başka yollar da var tabii. Mesela yüklü bir şeyi alıp iletken bir cisme dokundurursun. Yükler paylaşılır. Buna iletkenlikle yükleme diyoruz.
Hmm.
Bir de dokunmadan olanı var, indüksiyon. Yüklü bir şeyi yaklaştırıyorsun sadece, diğer cisimdeki yükler kutuplaşıyor, yani bir tarafa yığılıyor. Ama temel kural hep aynı. Zıt yükler, yani artı ve eksi, birbirini çeker. Aynı yükler artı artıyı veya eksi eksiyi iter. Bu kadar basit aslında ama çok temel.
Bu itme çekme kuvvetinin bir ölçüsü de olmalı değil mi? Sanırım burada işin biraz matematiği devreye giriyor. Coulomb yasası. Bu yasa ne diyor bize tam olarak? Sadece bir formül mü? F eşittir K çarpı.
Formülün ötesinde bir mantığı var aslında. F eşittir K Q1 Q2 d kare diyor yasa. Evet. Yani iki yük arasındaki kuvvet bu yüklerin miktarıyla doğru orantılı. Yükler ne kadar fazlaysa kuvvet o kadar büyük.
Tamam.
Ama asıl kritik nokta aradaki mesafe, mesafenin karesiyle ters orantılı. Yani mesafeyi iki katına çıkarırsan kuvvet birden dörtte birine düşüyor.
Oo, bayağı etkiliymiş mesafe.
Hem de nasıl? Bu kuvvetin yakın mesafelerde ne kadar baskın olduğunu gösteriyor. Yapı olarak Newton'un kütle çekim yasasına benziyor belki ama atomik dünyada bu elektriksel kuvvet kütle çekiminden kat be kat daha güçlü.
Ve bu kuvvetler etraflarında bir etki alanı yaratıyor değil mi? Şu elektrik alanı dediğimiz şey.
Kesinlikle. Elektrik alanı dediğimiz şey bir yükün etrafında yarattığı görünmez bir etki haritası gibi aslında. Başka bir yük bu haritanın yani alanın içine girdiği zaman o noktadaki alanın yönüne ve şiddetine göre bir kuvvet hissediyor.
Tek bir yükün bile uzayda böyle bir etki yaratması fikri bence müthiş bir şey.
Peki malzemeler neden bazıları elektriği iyi iletiyor da bazıları hiç iletmiyor? Bakır tel kullanıyoruz ama dışı plastik. Bu iletken ve yalıtkan farkı nedir?
Çok temel bir fark var aslında. Elektronların hareket serbestliği. Bakır gibi metallerde, yani iletkenlerde bazı elektronlar atomlarına öyle çok sıkı bağlı değil. Malzeme içinde rahatça gezinebiliyorlar.
Serbest elektronlar yani.
Aynen, serbest elektronlar. İşte bunlar sayesinde yük, yani akım kolayca akabiliyor. Plastik, cam gibi yalıtkanlarda ise durum tam tersi. Elektronlar atomlarına sıkı sıkıya bağlı, pek hareket edemiyorlar.
O yüzden yalıtıyorlar.
Evet, o yüzden elektriği iletmiyorlar, yalıtkanları yani. Bir de yarı iletkenler var tabii, silisyum gibi. Onlar ilginç. Normalde yalıtkan gibiler ama ufak tefek müdahalelerle, mesela ısıtarak veya içine başka maddeler katarak iletkene dönüşebiliyorlar. İşte bu özellikleri sayesinde transistörlerin, bilgisayar çiplerinin falan temelini oluşturuyorlar.
Anladım. Peki bu yükleri harekete geçiren şey ne? Hani akımı başlatan. Potansiyel ve voltaj kavramları hep duyuyoruz ama tam olarak ne ifade ediyor bunlar?
Şöyle düşünelim. Bir su deposu var. Ne kadar yüksekteyse alttaki borudan akacak suyun basıncı o kadar fazla olur, değil mi?
Evet, mantıklı.
Alanındaki konumu nedeniyle sahip olduğu bir tür enerji seviyesi. Birimi de volt. Voltaj ise iki nokta arasındaki bu potansiyel farkı. Tıpkı suyun yüksek yerden alçak yere akması gibi elektrik yükleri de yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru akma eğiliminde.
Yani artıdan eksiye gibi mi?
Genellikle evet, artı kutup yüksek potansiyel, eksi kutup alçak potansiyel kabul edilir. İşte voltaj bu akışı sağlayan elektriksel basınç ya da itici güç diyebiliriz. Pilin kutupları arasında bir voltaj farkı olmasa akım da olmazdı.
Tamam, şimdi oturdu. O zaman potansiyel farkı, yani voltaj sayesinde yükler akmaya başlıyor ve elektrik akımı oluşuyor. Akımın birimi amperdi. Kaynaklarda şey diyor, 1 amper saniyede yaklaşık 6,25 kentilyon elektronun akışı demekmiş. İnanılmaz bir rakam bu.
Gerçekten öyle, devasa bir sayı. Akım dediğimiz şey basitçe birim zamanda bir kesitten geçen toplam yük miktarı. Ve evet, metallerde akanlar aslında eksi yüklü elektronlar. Ama ilginç bir durum var, tarihsel bir kabul bu. Akımın yönünü sanki artı yükler akıyormuş gibi kabul ediyoruz. Yani elektronların hareket yönünün tam tersi.
Aa, neden öyle?
Bu tamamen bir konvansiyon, bir uzlaşı. Elektrik ilk keşfedildiğinde elektronlar bilinmiyordu. Akımın artı yükler tarafından taşındığı düşünülüyordu. Sonradan elektronlar keşfedildi ama o kabul öyle kaldı.
Biraz kafa karıştırıcı olabilir başta ama tüm devre şemaları, formüller falan hep bu kabule göre çiziliyor. Alışınca sorun olmuyor pek.
Anladım. Peki bu akımın sürekli olması için bir pompa lazım dedik. Piller ve jeneratörler bu işi mi görüyor?
Tam olarak öyle. Onlar sürekli bir potansiyel farkı, yani voltaj sağlıyorlar. Piller mesela içlerindeki kimyasal reaksiyonlarla depolanmış enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyor ve kutupları arasında sabit bir voltaj farkı oluşturuyor.
DC yani doğru akım.
Evet, DC üretiyorlar. Jeneratörler ise genellikle mekanik enerjiyi, mesela bir rüzgar türbininin dönüşünü, barajdaki suyun gücünü veya arama motorunun hareketini elektrik enerjisine dönüştürüyor. Onlar genelde AC, yani alternatif akım üretiyor. Her ikisi de devredeki elektronları sürekli hareket ettirecek o itici gücü, voltajı sağlıyor.
Ama elektronlar akarken bir zorlukla karşılaşıyorlar sanırım. Öyle rahatça akamıyorlar her zaman. İşte bu da direnç. Direnç tam olarak nedir? Bir telin direnci neye bağlı?
Direnç, ok üstünde. Malzemenin akıma karşı gösterdiği zorluk. Suyun dar bir borudan akarken zorlanması gibi düşünebilirsin. Birimi de ohm, omega simgesiyle gösteriliyor. Peki neye bağlı? Birincisi malzemenin cinsi. Mesela gümüş, bakır çok iyi iletken. Dirençleri çok düşük. Ama ısıtıcılarda kullanılan nikel krom teli gibi alaşımların direnci yüksek. İkincisi telin uzunluğu. Tel ne kadar uzunsa elektronların çarpışa çarpışa kat etmesi gereken yol o kadar uzun. Dolayısıyla direnç artıyor. Üçüncüsü telin kalınlığı, yani kesit alanı. Tel ne kadar kalınsa elektronlara o kadar geniş bir yol sunuyor. Direnç azalıyor. Daha rahat akıyorlar.
Mantıklı.
Son olarak da sıcaklık. Genellikle metallerde sıcaklık arttıkça atomlar daha çok titriyor ve elektronların geçişini daha fazla engelliyorlar. Yani sıcaklık artınca direnç de artıyor.
Anladım. Voltaj, itici güç, akım, akan yük miktarı ve direnç, zorluk. Bu üçü arasındaki ilişkiyi açıklayan çok temel bir yasa var. Ohm yasası.
Evet, George Ohm'un bulduğu bu yasa çoğu durumda bu üçü arasındaki ilişkiyi çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Akım eşittir gerilim bölü direnç. I eşittir V yani. Yani gerilimi arttırırsan akım artar, direnci arttırırsan akım azalır. Çok basit ama inanılmaz derecede kullanışlı bir formül.
Gündelik hayatta nasıl işimize yarıyor bu?
Her yerde. Bir el fenerindeki ampulden ne kadar akım geçtiğini hesaplamaktan, bir elektrikli ısıtıcının neden bu kadar çok akım çektiğini, çünkü direnci ona göre ayarlanmış ve yüksek güç üretiyor, anlamaya kadar hep Ohm yasası. Ayrıca direnç üzerinden akım geçince ısı açığa çıkar. Buna Joule ısınması diyoruz. İşte elektronik cihazların ısınmasının temel nedeni bu. Mühendisler hep bu ısıyı dağıtmanın yollarını arar.
Ne gelelim? Doğru akım DC ve alternatif akım AC dedik. Pilden DC, prizden AC alıyoruz. Farkları neydi ve neden evlerde AC var?
DC, yani doğru akım, en basit haliyle yüklerin hep aynı yönde aktığı akım. Piller, güneş panelleri, telefon adaptörünün çıkışı falan genelde DC'dir. AC ise, yani alternatif akım, yönünü periyodik olarak sürekli değiştirir. Bizim şebekede Türkiye'de saniyede 50 kere ileri geri yapar bu yön değişimi. Frekansı 50 Hz diyoruz buna.
Peki neden AC kullanıyoruz evlerde?
En büyük avantajı şu, AC'nin voltajı transformatör dediğimiz, trafo diye kısalttığımız cihazlarla çok kolay ve verimli bir şekilde yükseltilip alçaltılabiliyor. Elektriği santralden şehirlere taşırken yolda enerji kaybını azaltmak için voltajı çok yükseltmek, yüz binlerce volta gerekiyor. Sonra mahallemize, evimize gelirken de tehlikeli olmasın diye tekrar 220 volta düşürmek lazım.
İşte bu işi trafolar yapıyor.
Aynen. Bu voltaj dönüşümünü AC ile yapmak çok verimli ve kolay. DC ile bu kadar basit değil. Bu yüzden uzun mesafeli enerji iletiminde AC çok daha avantajlı.
Anladım. Bir de elektrik faturası var tabii. Orada kilowatt saat diye bir şey yazıyor. Bu ne anlama geliyor? Güç mü, enerji mi?
Elektriksel güç bir cihazın birim zamanda, yani saniyede ne kadar enerji tükettiğini veya ürettiğini gösterir. Birimi watt, W. Çok temel bir formülü var. Güç eşittir akım çarpı gerilim. P eşittir I çarpı V. Yani yüksek akım çeken ya da yüksek gerilimle çalışan cihazlar daha güçlüdür, saniyede daha çok enerji harcar. Mesela 100 wattlık bir ampul, 10 wattlık bir LED'den 10 kat daha güçlüdür.
Tamam, bu güç. Peki kilowatt saat?
Kilowatt saat, kilowatt saat ise güç birimi değil, enerji birimi. Şöyle düşün. 1 kilowatt yani 1000 watt gücündeki bir cihazı 1 saat boyunca çalıştırırsan toplamda 1 kilowatt enerji tüketmiş olursun. Elektrik faturamız işte bu tükettiğimiz toplam enerji miktarına göre hesaplanıyor.
Anlaşıldı. Son olarak elektrik devrelerinde elemanları bağlama şekilleri var. Seri ve paralel bağlama. Bunların farkı ne?
İki temel bağlama şekli var, evet. Seri bağlamada ampul gibi elemanları tek bir sıra halinde ard arda bağlarsın. Akımın geçebileceği tek bir yol vardır. Dolayısıyla hepsinden aynı akım geçer.
Ama voltaj?
Voltaj ise elemanlar arasında paylaşılır. Her birine düşen voltaj farklı olabilir, dirençlerine bağlı olarak. Ve en bilinen özelliği, eski tip yılbaşı ışıklarında olduğu gibi serideki bir ampul patlarsa devre kesilir, diğerleri de söner.
Evet, sinir bozucu olurdu o. Peki paralel bağlama?
Paralel bağlamada ise her eleman ayrı bir kolda bulunur ve her kol doğrudan güç kaynağının artı ve eksi uçlarına bağlanır. Bu durumda her kola, yani her elemana aynı voltaj düşer. Kaynak voltajı neyse o. Ama toplam akım ana koldan gelir ve her bir kola dirençlerine göre ayrılır.
Evdeki lambalar, prizler hepsi paralel bağlıdır. Bir odanın ışığını kapattığında diğerleri etkilenmez. Çünkü her birinin kendi yolu var kaynağı.
Çok daha kullanışlı yani. Tamam, elektriği epey konuştuk. Şimdi hikayenin diğer kahramanına geçelim mi? Manyetizma, mıknatıslar.
Geçelim tabii. Mıknatıslar. Hepimizin çocukken oynadığı o gizemli çekme itme gücü. Kuzey N ve Güney S kutupları var. Temel kural yine basit. Aynı kutuplar N ile N veya S ile S birbirini iter, zıt kutuplar N ile S birbirini çeker.
Elektrikteki gibi. Ama kaynaklarda ilginç bir şey söyleniyor. Tek bir manyetik kutup, yani manyetik monopol bulamıyoruz diyor. Bu ne demek?
Evet, bu çok önemli bir fark. Elektrikte pozitif yükü, protonu veya negatif yükü, elektronu tek başına bulabiliyoruz. Ama bir çubuk mıknatısı alsan, tam ortadan ikiye bölsen,
İki tane küçük mıknatısım olur.
Aynen öyle. Elinde yine bir kuzey ve bir güney kutbu olan iki ayrı mıknatıs olur. Ne kadar küçültürsen küçült, hep N ve S kutupları çift olarak bulunur. Doğa bize tek bir manyetik kutup göstermiyor şimdilik. Ve tıpkı elektrik yükleri gibi mıknatıslar da etraflarında görünmez bir etki alanı oluşturuyor. Manyetik alan. Bunu da genellikle N kutbundan çıkıp S kutbuna giren alan çizgileriyle gösteriyoruz.
Pusulanın iğnesi de bu alan yüzünden mi hep kuzeyi gösteriyor?
Evet, çünkü dünyanın kendisi de devasa bir mıknatıs gibi davranıyor ve kendi manyetik alanına sahip. Pusula iğnesi dediğimiz küçük mıknatıs da bu alanla etkileşip hizalanıyor.
Peki neden demir, nikel gibi bazı maddeler mıknatıslanabiliyor da mesela tahta veya alüminyum mıknatıslanmıyor? Şu manyetik domain denen şey ne?
Demir, nikel, kobalt gibi ferromanyetik dediğimiz maddelerin içinde atomik seviyede minik mıknatıslar gibi davranan bölgeler var. Bunlar normalde dağınık duruyor ama bu atomik mıknatıslar manyetik domain dediğimiz mikroskobik bölgeler içinde kendi kendilerine aynı yöne hizalanmış durumdalar. Şöyle hayal et, bir demir parçasının içinde milyonlarca küçük bölge var ve her bölgedeki atomik mıknatıslar aynı yöne bakıyor ama farklı bölgeler farklı yönlere baktığı için toplamda birbirlerini sıfırlıyorlar.
Yani dışarıdan bakınca mıknatıs gibi durmuyor.
Aynen. Ama sen bu demir parçasını alıp güçlü bir dış manyetik alana koyarsan, mesela güçlü bir mıknatısa yaklaştırırsan, bu domainlerin çoğu o dış alanın yönüne doğru dönüyor, hizalanıyor.
Ha, o zaman mıknatıslanıyor.
İşte o zaman demir güçlü bir mıknatısa dönüşüyor. Eğer bu hizalanma dış alan kalktıktan sonra da büyük ölçüde kalırsa elimizde kalıcı mıknatıs oluyor. Tahta, alüminyum gibi diğer maddelerde bu güçlü domain yapısı yok ya da çok zayıf, o yüzden mıknatıslanmıyorlar.
Anladım.
İşte şimdi bence en heyecan verici bağlantıya geliyoruz. Elektrik akımı manyetik alan yaratıyor. Bu nasıl keşfedildi ve ne anlama geliyor bu bizim için?
Bu müthiş bir keşif gerçekten. 1820'de Danimarkalı fizikçi Ørsted ders verirken tamamen şans eseri fark ediyor. Akım geçen bir telin yanına koyduğu pusula iğnesinin saptığını görüyor.
İnanılmaz.
Evet, o ana kadar elektrik ve manyetizma ayrı şeyler sanılıyordu. Bu deney gösterdi ki hareket eden elektrik yükleri, yani elektrik akımı, etrafında bir manyetik alan oluşturuyor. Düz bir telden akım geçince etrafında dairesel bir manyetik alan oluşuyor. Eğer bu teli alıp bir bobin gibi sararsak, her bir sarımın yarattığı alanlar üst üste biniyor ve çok daha güçlü bir alan elde ediyoruz.
Elektromıknatıs dediğimiz şey bu mu?
Aynen öyle. Hele bir de o bobinin içine demir gibi bir çekirdek koyarsak, demir de mıknatıslanacağı için alan iyice güçleniyor. İşte bu elektromıknatıs. Akımı verdiğinde güçlü bir mıknatıs, akımı kestiğinde mıknatıslığı kayboluyor. Kapı zillerinden hurdalıklardaki devasa vinç mıknatıslarına, hoparlörlere, rölelere kadar sayısız teknolojinin temelinde bu prensip var. Elektriği kullanarak manyetizmayı kontrol edebiliyoruz.
Peki bu manyetik alanlar sadece demiri falan mı çekiyor, yoksa içinden geçen hareketli yüklere, mesela bir elektron demetine de bir etkisi var mı?
Çok güzel bir soru. Evet, sadece diğer mıknatısları değil, manyetik alan içinden geçen hareketli yüklü parçacıkları da etkiliyor. Ama çok ilginç bir şekilde etkiliyor bu kuvvet.
Nasıl yani?
Bu kuvvet hem parçacığın hızının yönüne hem de manyetik alanın yönüne dik açıda etki ediyor. Sağ el kuralı falan vardır bunu bulmak için. Yani düz giden bir elektron manyetik alana dik olarak girerse ne hızlanıyor ne yavaşlıyor, sadece yönü sapıyor. Genellikle dairesel veya sarmal bir yörünge çizmeye başlıyor.
Hmm, ilginç. Duran yüke etki etmiyor mu?
Hayır, yükün hareketli olması lazım. Veya alana paralel hareket ediyorsa da kuvvet sıfır oluyor. İşte bu saptırma kuvveti elektrik motorlarının çalışma prensibinin kalbinde yatıyor. Motorda manyetik alan içine yerleştirilmiş akım taşıyan tel sargılara etki eden bu kuvvetler sürekli bir dönme hareketi yaratıyor. Şaftı döndürüyor yani.
Harika. Akım manyetizma yaratıyor, manyetik alanda hareketli yüke kuvvet uyguluyor. Peki bunun tam tersi, manyetizma elektrik yaratabilir mi? Faraday'ın o büyük keşfi. Elektromanyetik indüksiyon.
Kesinlikle. İşte burada da Michael Faraday sahneye çıkıyor. Ørsted'in keşfinden yaklaşık 10 yıl sonra Faraday şunu gösteriyor.
Eğer bir tel halkanın veya bobinin içinden geçen manyetik alanın miktarı değişirse, o telde bir voltaj oluşuyor. Yani bir akım akmaya başlıyor.
Sadece manyetik alan olması yetmiyor yani.
Yetmiyor. Alanın değişmesi şart. Ya mıknatısı tele yaklaştırıp uzaklaştıracaksın, ya tele alanda hareket ettireceksin ya da alanın şiddetini değiştireceksin. Yani telin gördüğü manyetik alan çizgilerinin sayısı değişecek. İşte bu şekilde değişen manyetizma elektrik üretiyor. Buna elektromanyetik indüksiyon diyoruz.
Bu keşfin sonuçları devrim niteliğinde olmalı. Bugün elektriği nasıl ürettiğimizle doğrudan ilgili sanırım, değil mi?
Tamamen. İki devasa uygulama hemen akla geliyor. Jeneratörler ve transformatörler. Jeneratörler, Faraday'ın prensibini kullanarak mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyor. Barajda dönen türbün, rüzgar gülü, araba motoru, bunlar hep bir manyetik alan içinde tel bobinlerini döndürüyor. Bobinler dönerken içlerinden geçen manyetik alan sürekli değiştiği için tellerinde bir voltaj indükleniyor, akım oluşuyor. Elektrik santrallerinin temel çalışma prensibi bu.
Transformatörler peki? Onlar ne işe yarıyor?
Transformatörler de yine bu indüksiyon prensibiyle çalışıyor ama onların amacı mekanik enerjiyi çevirmek değil, AC voltajının değerini değiştirmek. Genellikle bir demir çekirdek üzerine sarılmış iki ayrı bobin düşün. Primer, birincil ve sekonder, ikincil. Primer bobine AC akım verdiğinde bu akım sürekli değiştiği için demir çekirdekte değişen bir manyetik alan oluşturuyor.
Tamam.
Bu değişen manyetik alanda aynı çekirdek üzerindeki sekonder bobinde yeni bir voltaj indüklüyor. İşte püf noktası şu. Sekonder bobinin sarım sayısı primerden fazlaysa voltaj yükseliyor, azsa voltaj düşüyor. Sarım sayıları oranı neyse voltaj da o oranda değişiyor.
Ha, o yüzden AC'yi iletmek için önce yükseltip sonra düşürebiliyoruz.
Aynen öyle. Elektriği uzaklara kayıpsız taşımak ve sonra evlerimizde güvenle kullanmak için transformatörler olmazsa olmaz cihazlar.
Ve sonunda tüm bu parçaları birleştiren, elektrik ve manyetizmanın aslında aynı şeyin farklı yüzleri olduğunu gösteren o büyük an geliyor. Maxwell'in denklemleri ve elektromanyetizmanın birleşimi. Bu neden bu kadar önemliydi?
James Clerk Maxwell, o zamana kadar dağınık halde bilinen tüm elektrik ve manyetizma yasalarını, Coulomb, Ampere, Gauss, Faraday yasalarını aldı ve bunları matematiksel olarak çok zarif dört temel denklemle ifade etti. Ama asıl yaptığı şey, bu denklemlerin sadece bilinenleri özetlemekle kalmadığını, yepyeni bir gerçeği ortaya çıkardığını göstermekti. Elektrik ve manyetizma aslında birbirinden ayrı kuvvetler değildi. Bunlar elektromanyetizma adını verdiğimiz tek bir temel kuvvetin farklı görünümleriydi.
Yani aynı madalyonun iki yüzü gibi.
Yani bunlar birbirlerini sürekli olarak doğuruyorlardı.
Birbirini tetikleyen bir döngü gibi. Peki bu sürekli birbirini doğuran alanlar neye yol açıyor?
Kendi kendilerine enerji taşıyarak uzayda ilerleyebilen dalgalara. Elektromanyetik dalgalar. Maxwell, bu dalgaların teorik olarak var olması gerektiğini gösterdi ve denklemlerinden bu dalgaların boşluktaki hızını hesapladı.
Ve ne buldu?
O zamanki ölçümlerle bilinen ışık hızına inanılmaz derecede yakın bir değer buldu. Ve o an anlaşıldı ki, ışığın kendisi de aslında bir elektromanyetik dalgaydı. Radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi ışınlar, bizim gördüğümüz görünür ışık, mor ötesi ışınlar, X ışınları, gama ışınları, hepsi aslında aynı şeyin, yani elektromanyetik dalgaların farklı frekanslardaki ve dalga boylarındaki halleriydi. Elektrik ve manyetizmanın bu dansı evreni ışıkla ve diğer dalgalarla dolduruyordu. Bu farkındalık hem fiziği hem de teknolojiyi kökten değiştirdi.
Gerçekten inanılmaz bir yolculuk oldu bu. Durgun yüklerin basit itme çekmesinden başladık, akımlara, sonra manyetizmaya, sonra bunların birbirini nasıl yarattığına ve en sonunda da ışığın kendisine kadar uzandık. Kaynaklar bu temel taşları gerçekten çok güzel bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet, gördüğün gibi her şey birbirine ne kadar derinlemesine bağlı. Başta ayrı gibi duran olaylar aslında tek bir büyük resmin parçaları. Kazağını çıkarırken duyduğun o çıtırtıdan, cebindeki telefonun kablosuz olarak iletişim kurmasına kadar her şeyin temelinde bu elektromanyetik prensipler yatıyor.
Evet, elektrik motorunun dönmesi, jeneratörün evimize ışık vermesi, radyonun çalması, mikrodalga fırının yemeği ısıtması, hepsi bu konuştuğumuz kavramların, yasaların somutlaşmış hali aslında.
Kesinlikle. Ve bu temel bilgileri anlamak, etrafımızdaki teknolojinin akıllı telefonlardan MR cihazlarına, elektrik santrallerinden Wi-Fi'ye kadar nasıl çalıştığını kavramak için bize bir anahtar sunuyor. Bu kaynaklar sayesinde umarım sen de bu karmaşık ama büyüleyici dünyaya sağlam bir adım atmış oldun.
Şimdi sana bu öğrendiklerin üzerine biraz kafa yorman için bir soru bırakalım mı?
Olur, güzel fikir. Kaynaklarda çok kısa da olsa süper iletkenlerden bahsediliyordu, hatırlarsın belki. Bunlar elektriği sıfır dirençle, yani hiç kayıpsız iletebilen mucizevi malzemeler. Ama şimdilik en büyük sorunları sadece çok çok düşük sıcaklıklarda bu özelliği göstermeleri.
Evet, pratikte kullanımı zor yani şimdilik.
Aynen. Peki bir gün oda sıcaklığında çalışan, pratik ve ucuz süper iletkenler geliştirdiğimizi hayal et. Sence bu durum, bugün konuştuğumuz bütün bu elektrik ve manyetizma prensiplerinin uygulamalarını nasıl kökten değiştirirdi? Enerjiyi binlerce kilometre öteye sıfır kayıpla iletmek, süper hızlı hiç ısınmayan bilgisayarlar, manyetik alanla havada giden trenler maglev çok daha yaygınlaşır mıydı? Daha güçlü ve ucuz MR cihazları, Direncin tamamen ortadan kalkması sence başka ne gibi devrimleri tetiklerdi? Bu konuda biraz düşünmeye ne dersin?